Beşiktaş YouTube kanalına hoş geldiniz. Haftalık branşlarımızdan derlediğimiz haberlerden oluşan Panorama Beşiktaş başlıyor. Branşlarımıza geçeceğim ama öncesinde klasikleşen bir haber sizlere vermek istiyorum. Beşiktaş'ımız Süper Lig'in onuncu haftasında rakibimiz Galatasaray'ı Vodafone Park'ta artık gelenekselleşen bir şekilde bir kez daha mağlup etti. Gollerimiz arka direk Larin'den gelirken maçın son bölümünde rakibimizin penaltı vuruşunda gole izin vermeyen kalecimiz Ersin Destanoğlu da yıldızlarımız arasındaydı. Evet, artık basketbolla devam edebiliriz. Beşiktaş iCrypex'ten iki maç haberi vereceğim. Öncelikle hafta sonuna götüreceğim sizi. Siyah beyazlarımız İ N G Basketbol Süper Ligi'nin beşinci haftasında Semt yetmiş yedi Yalova Spor'la karşılaştı. Maçın başından sonuna kadar büyük bir çekişmeye sahne olan mücadelede siyah beyazlar yetmiş dört altmış sekiz skorla karşılaşmadan galip ayrıldı. Beşiktaş'ımızda en skorer isim on dokuz sayıyla Egehan Arna olurken onu on ikişer sayıyla Isaiah Whitehead ve Jordan Bond takip etti. Evet, bu karşılaşmadan bahsettim ama öncesinde de hafta içi Avrupa maçımız vardı. Siyah beyazlılar Basketbol Şampiyonlar Ligi H grubu ikinci maçında Almanya deplasmanına gitti. Oldenburg'la karşılaştı. Siyah beyazlılar bu mücadeleden de seksen üç seksen bir galip ayrıldı. Bu karşılaşmada da yirmi bir sayı kaydeden Randy Hollis Jefferson en skorer ismimiz olurken takımımıza Almanya'da büyük bir güç veren taraftarımızla birlikte kutladı. Evet, bu güzel, bu anlamlı görüntüleri sizlerle paylaştık. Kadın basketbol takımımıza da değinmek istiyorum. Siyah Beyazlar Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nin ikinci haftasında U M F Yapı İzmit Belediyespor'la karşılaştı. Mücadeleden ne yazık ki istediğimiz skoru alamadık. seksen beş altmış yedi mağlup ayrıldık. Evet, handbolla devam ediyoruz. Handbol takımımız E H F Avrupa Kupası'nda üçüncü tura yükseldi. Siyah Beyazlar ikinci turda İsrail temsilcisi Holon Yulavim'le karşılaştı. Süleyman Seba Spor Salonu'nda oynandı bu iki karşılaşmada. Cumartesi günü rakibimizi otuz sekiz otuz iki, pazar günü de otuz sekiz yirmi sekiz mağlup ettik. Toplamda da yetmiş altı altmışlık skorla üçüncü tura yükseldik. Bu karşılaşmayı Beşiktaş YouTube kanalı da canlı olarak sizlere aktardı. Aynı zamanda da müthiş bir taraftarımız vardı. Süleyman Seba Spor Salonu'nda da turu takımımız taraftarımızla birlikte kutladı.
Evet, üçüncü tura yükseldik dedik ama rakibimiz kim oldu? Kurallar çekildi. Siyah beyazların E H F Avrupa Kupası üçüncü turundaki rakibi Belarus temsilcisi S K A Minsk oldu. E H F Avrupa Kupası üçüncü turu çift maç eleme usulüyle oynanacak. İlk olarak yirmi yedi Kasım Cumartesi günü Süleyman Seba Spor Salonu'nda rakibimizi konuk edeceğiz. Ardından da Belarus'a gideceğiz deplasmana. dört Aralık Cumartesi günü S K A Minsk'e karşı tur için parkeye çıkacağız. Şimdi voleybolla devam ediyoruz. Kadın voleybol takımımız Sigorta Shop Kadınlar Voleybol birinci Ligi'nin üçüncü haftasında Göztepe'yi ağırladı. Bu karşılaşmada yine Beşiktaş'ın YouTube kanalından canlı olarak verildi. Tamamını oradan izleyebilirsiniz. Peki ne mi oldu? Siyah beyazlar maçın başından sonuna kadar müthiş bir oyunla bu oyunu skora da yansıtarak rakibini üç sıfır mağlup etti. yirmi beş on dokuz, yirmi beş on yedi ve yirmi beş on beşlik setlerle Beşiktaş'ımız galibiyete ulaşmış oldu. Yine bu karşılaşmada da Beşiktaş taraftarının takımımıza müthiş bir desteği vardı. O destek sonrasında galibiyet geldi. Galibiyetten sonra da takımımız hem taraftarımıza teşekkür etti hem de galibiyeti yine birlikte kutladı. Evet, atletizmle devam ediyoruz. Atletizm takımımız on ikinci Zeytinburnu Cumhuriyet Koşusu'nda birinci oldu. on ikinci Zeytinburnu Cumhuriyet Koşusu Zeytinburnu'nda on kilometreden oluşan parkurda koşuldu. Siyah beyazlarımız topladığı yirmi iki puanla Türkiye birincisi oldu. Biz de bu sporcularımızı tebrik ederiz. Ardından da Atletizmle ilgili bir güzel haber daha vermek istiyorum. Milli takıma seçilen oyuncularımız var. Kimler bunlar? Şilan Ayyıldız, Nazire Güleç ve Rümeysa Coşkun atletizm milli takımında ter dökecekler. Nasıl mı oldu bu seçme? Avrupa ve Balkan Şampiyonası milli takım seçme yarışması Adana'da gerçekleşti. Bu yarışmada siyah beyazlarımızdan üç sporcu milli takıma seçildi. Sporcularımız on iki Aralık tarihinde İrlanda'da yapılacak Avrupa Şampiyonası'nda ülkemiz adına madalya için koşacaklar. Biz de tabii ki hem bizim sporcularımızı hem de milli forma altında mücadele eden bütün sporcularımıza başarılar diliyoruz. Evet, çok seveceğiniz bir haberle daha devam edeceğim. Beşiktaş taraftarı bırakmam seni uzantılı e-posta hesaplarıyla adını tarihe geçiriyor. Nasıl mı olacak bu? Biliyorsunuz ki Kartal Pençesi projesi kapsamında birçok kampanya ve etkinlik düzenlenmişti. Düzenlenmeye de devam ediyor. Beşiktaş taraftarı bırakmam seni uzantılı e-posta adresine sahip olabilir. Nasıl mı alabiliriz bunu? Hadi hep birlikte izleyelim.
Karanlık vuruldu geceye, bir ümit var yine içimde. Kimsesiz bu puslu gecede, bırakmam Beşiktaş'ım seni.
Evet, bu hafta Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yıl dönümünü kutlayacağız. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı vesilesiyle ülkemizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve rahmetle anıyoruz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Seni çok seviyoruz en büyük Beşiktaşlı. Evet, haftalık branşlarımızdan derlediğimiz Panorama Beşiktaş'ın bu haftada sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşünceye dek ne yapıyoruz? Siyah beyaz hayatlarımızda Beşiktaş'ta yaşamaya devam ediyoruz.